Tek'ten Ekrem ben. Arkadaşlar, bugün bir tanıtımını yapacağımız motor Kanuni Seha 250 cc motosiklet. Arkadaşlar, bu motora ön koruma demiri ve arka koruma demiri ve ayrıca egzoz koruma demiri imal ettik. Ön koruma demirimiz 3 noktadan bağlantılı arkadaşlar. Paspasların altında bağlantıları var. Ve kafanın altında bağlantı yeri olduğu için buradan da bağlantımız var arkadaşlar. Kullanmış olduğumuz boru 21 milim dış çapında, 1,5 milim et kalınlığında DKP boru. Üzerinde elektrostatik toz boya var. 9005 RAL kodlu. Ön koruma demirimiz bu şekilde. Yine artçı motoru geri geri aldığında buralar bacağına takılmasın diye hem motora uyum sağlıyor hem de özellikle buraları büküyoruz arkadaşlar. Arka koruma demirimiz de yine 4 noktadan bağlı arkadaşlar. Artçı ayak basma yerinden bağlantı alıyoruz. Burada arka tarafında şase var. Şase demirine bağlıyoruz. Burada da bu motorlarda orijinal çanta demiri olduğu için orijinal çanta demirlerine bağlantı yapıyoruz arkadaşlar. Ve ayrıca son olarak egzoz koruma demiri arkadaşlar. Bu motorlarda malum biliyorsunuz çokça kaldırım kenarlarına sürtüyor. Sağ tarafa düşmelerde ilk darbeyi de alıyor. Yine aynı boruyu kullandık arkadaşlar. 3 noktadan da bağlantısı var. Evet arkadaşlar, bizlere arsmototech.com web sitesinden, motosiklet çanta demiri Instagram adresinden ve bu YouTube kanalı, yeni açmış olduğum YouTube kanalından ulaşabilirsiniz. Tekerinize taş değmesin.